Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte PES 2013 nasıl form yapacağız, onu yapılır, onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, yapmamız için programlar, gerekli programlar Game Graphic Studio, bir de PES 2013 oyunu arkadaşlar, böyle. Şimdi PES 2013'te hangi istediğiniz formu seçiyoruz Google'dan. Ben çoğu takım yaptım. Bir tane Juventus yapmak istiyorum. Şu hemen yazıyorum. Yok, yanlış yazdım. Ha, böyle. Evet, böyle yazıyoruz. Tam böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi görseller giriyoruz. İstediğiniz formayı da yapabilirsiniz siz arkadaşlar. Ben de bunu yapmak istiyorum. Evet. İstediğiniz bir tane formu seçin buradan. Şöyle. Görüyorsunuz, ben buradan seçtim. Şurası arkadaşlar, bakın fareyle gösteriyorum. 1024x512 olması lazım. Şu an bunu küçültüyoruz. Formayı böyle olması şart. Böyle atıyoruz burayı. Buraya. Oraya gitti. İkinci forma atıyoruz hemen. İkinci forma hangisi bilmiyorum ama şunu atıyorum. Tam gelsin de. Şuna bir bakayım. Bu da değil. Bu. Bu ya. Evet arkadaşlar, bu olsun. Benim de tamam. Bunu da buraya atıyoruz. Şimdi bunu büyütüyoruz. Şimdi şöyle şunu biraz aşağı çeksek. Ha. Şu kısmı çekelim şunu ya. Tamam. Burada arkadaşlar artık formalar işimiz kalmadı. İstediğiniz formaları yapın, böyle yapın oraya. Kaleci forması da yapabilirsiniz. Buraya PES 2013 forma, dur, forma ne yaptım lan? Forma ID. Türkçe spikere giriyorsunuz. Burada. Burada size gösteriyor. Evet, forma ID'leri arkadaşlar burada Fenerbahçe, Galatasaray bunları yaparsanız Şampiyonlar Ligi'ndekileri yapmış olursunuz. Gösteri maçı yapmak isterseniz ya da başka ligde falan buradakileri yapacaksınız. Şimdi hemen buradan Juventus'u bulacağız. Juventus. Evet, Juventus'u arayalım.
Paris, Juventus yok mu ya? Real Madrid, Club Brugge, Fenerbahçe. Evet arkadaşlar, siz böyle bulun. Nerede ya bu? Keşke videodan önce bulsaydım da sizi sıkmasaydım. Dur ya. Juventus nerede? Evet arkadaşlar, şöyle bir bulayım ben. Video durdurayım diyeceğim de sorun oluyor durdurunca. Shipping. İtalya. Yok ya, Juventus yok. Juventus, Juventus. Ben mi göremedim, yok mu? Ha, buldum, tamam. Juventus. Evet 64 45, kalecisi 64 44. Evet, 64 45 aklında tutalım. Game Graphic Studio'ya giriyorsunuz. Şurada arkadaşlar gördüğünüz üzere Open File yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Bilgisayara giriyor. Yerel disk, Program Files. Burada inin aşağı, in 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 in. PES 2013'e girin. IMG dosyasından DT0C'ye açın diyorsunuz. Gelen sorulara hayır diyorsunuz. Evet. Neydi lan? Unuttum. 64 45. 64 45. Evet, enter diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada formalar çıktı. Yine aynı buraya basıyorsunuz. Masaüstü diyorsunuz. Formayı nereye attıysanız. Böyle. Formaya tıklayın. Zaten forma buraya gelecek. Hemen buraya atıyoruz. Sonra yine aynı şekil. İkinciye gelin. Buraya atın. Şimdi arkadaşlar formayı attıktan sonra 10 met 64 45 yazıyor. Yanında ok işareti var. Oraya sağ tık yapıyoruz. Şu export yazısına basıyoruz. Şimdi bilgisayar, yerel disk, program files, yine aynı şekilde PES 2013'e giriyorsunuz. Emici. Buraya kaydet diyorsunuz. Böyle yazı çıkacak. Tamam. Şimdi bunu aşağı atın ya da kapatın, siz bilirsiniz. Oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Evet. Oyunumuza giriyoruz.
Konami. Konami. Arkadaşlar video çekeceğim diye pencereyi küçülttüm. Şöyle sesi de bir kısayım. Evet arkadaşlar, şimdi kıstım. Hemen maça giriyoruz. Ben Galatasaray falan yapmıştım. Bakın arkadaşlar, burada Portekiz'in yapmıştım. Türkiye'nin de yaptım yeni formalara. Şimdi burada İtalya ligine giriyorsunuz. Juventus. Yine Juventus. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar formalar hazır durumda. İkisi de. Evet arkadaşlar, böyle %100 oluyor. Aşağıda açıklama kısmından linki vereceğim Game Graphic Studio'nun. Arkadaşlar bakın, burada Barcelona'nın yaptım, Atletico'nun yaptım, Real Madrid'inkini yaptım, Galatasaray var, Fenerbahçe, bir de Beşiktaş yapmıştım. Ülkelerini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bayern'i de yapmıştım ben arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar, umarım işe yarar sizin için bu. Böyle bilgi videolara beğenirseniz gelecek. Analik parayla olsun falan işte. Onlar gelecek. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.